Merhaba arkadaşlar. Yekdâhi TV'den saygılar, selamlar, hürmetler. Şu anda neredeyiz biliyor musunuz? Otobandayız. Türk şoförü arıyorum. Biraz sonra bir Türk şoförü bulursam muhabbet edeceğim. Bir iki sohbet edeceğim. Bu arada bizi izlemenizi istiyoruz. Yekdâhi TV olarak bakkal açılışları, dükkan açılışları yapıyoruz. Arada bir esnaflarımızla muhabbetin dışında böyle sokak röportajı yapıyoruz ama kesinlikle inanç konusunda değil, artı siyasi konuda değil, normal muhabbet konusunda sizlerle beraber olmaya çalışıyoruz. Bakalım kimler var sırada. Karşı tarafta gördüm bir araç ama oraya geçemeyeceğim ne yazık ki. Şu anda otobanın bu tarafında araç var mı diyeceğim ama... Merhaba dayım. Afiyet olsun. Şoför verir mi şoför? Var mı şoför burada? Tır şoförü. Rast gelmediniz mi? Ben bir darayım oraya. Bulamazsam bak sana gelirim ha. Bir çay içmeye. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Evet. Otobanda yorgunluk atan bir can gördük. Demlemiş çayını. Çay içiyor. Bakalım bir şu araçtan sonrakini göremiyorum ama burada park var. Parklarda kesin bulacağımdan eminim. Dediğim gibi Yekdâhi TV'yi izliyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirim sesini açmayı unutmuyorsunuz. Artı 1000 kişiye ihtiyacım var. Yaklaştık zaten. Az kaldık. Siz de katılırsanız, sayenizde 1000 kişi olursak, şu anki izlemiş olduğunuz yayınları paket olarak değil de nasıl söyleyeyim, direkt YouTube'dan canlı yapacağız. Haberiniz olsun. Park bayağı büyük. Ben parkı geziyorum. Buradan göstereyim arkadaşlar. Evet gençler burada eğleniyorlar. Kafalarına göre takılıyorlar. Bir Türkiye plakalı araç görecek miyim diye bakıyorum ama göremiyorum. Park dolu. Park dolu. Bir de bu yolu şimdi bulamazsam sevine sevine gidiyorum da bir de üzüle üzüle geri dönmesi var. Bu da değil. Bakalım bir kimlere bulacağız. Bazen tır şoförleri burada oturup Pause yapıyorlar. Yani istirahat yapıyorlar. Çünkü belli saatten sonra yola devam edememe diye bir kural var Almanya'da. Onu uygulamaya çalışıyorlar. Tabii kendi sağlıkları için de önemli. Bir başkasının sağlığı için de önemli. Allah göstermesin, kaza falan oldu mu çok büyük kazalar oluyor. Sonuçta 40 tonluk araç. Allah hiçbir şoförün tekerine taş, gözüne de yaş getirmesin diyoruz. Ne gördük şurada? Ne gördük? Bir üç görür gibiyim ama Kartal'ı gördüm. Kartal 34. Dayım suları dökmüş dışarıya. Olsa olsa kamyonun bu tarafında olur diye düşünüyorum. Kamyonun bu tarafında da yok. Ama Kartal 34'ü gördüm. 34'ü gördüm. Bakalım, belki de dışarıdadır. Belki de birazdan gelir. Bilemiyoruz tabi. Bakacağız. Belki de bir başka arkadaşının yanına gitmiş olabilir. Onu da bilemiyoruz. Ama Kartal 34 burada. Evet arkadaşlar. Kimseyi göremedim henüz daha. Belki de ikinci bir kamyonu görürüm. Hiç belli olmaz. Bakacağım. Şu son kamyona kadar gideceğim. Buldum buldum, bulmadım. Kartal'a varacağım. Bakalım Kartal abimiz, Kartal 34 abimiz, eski telsizci Örzel Transport gördüm ama Örzel bana biraz Türkçe gibi geldi ama olmazsa bir de oraya giderim. Evet, son kamyonda da yok kimse. Acaba diyorum şu kamyonların arasından geçsem. 34 geldi mi? 34 de yok burada. 34'ü görmek isterdim. Bakıyorum arkadaşlar. Sizin için geziyorum. Şu mavi kamyonun etrafından geçeceğim. Geçeceğim. Ya da arasından geçeyim. Orada bir kamyon daha var. Şöyle bakalım bir. Evet. Önümüzde de bir kamyon var. Kamyonlar yolumuzu kesmişler. Bakacağız. Aha da geçiyordum az kalsın. Bir 35 yakaladık. 35'in kasa 35. 35'in de yanında kimse yok. Önden baksak acaba yakalayabilir miyiz? Yok. Şoförler yok. Evet, 35 com.tr. Şoför abilerimiz yok. Kaptanlar yatıyor galiba. Ama plaka çekici Yugoslavya'ya ait. Remork 35 İzmir. Bir de şuradan baktıktan sonra Türkçe konuşuyoruz mu abim? Konuşmuyoruz Türkçe. Okey.
Evet arkadaşlar, bir daha tekrarlıyorum. Yekdâhi TV'yi YouTube kanalında bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bildirim sesini açmayı unutmayın. 1000 kişiyi yakalarsak, çok az kaldık 1000 olmaya. 1000 kişiyi yakalarsak bu yapmış olduğumuz yayınları paket yayın olarak değil, canlı canlı izlemek şansına sahip olacaksınız. Görüşeceğiz, duyuşacağız, bakacağız. Evet arkadaşlar, bizim aracımız hazır. Yürüyeceklermiş. Onlar da bizi arıyor, beni arıyorlar. Ben de koca otoban benzinliğinde bir tane Türk şoförüne denk gelemedim ama iki tane Türkiye plakalı araca, pardon, bir Türkiye plakalı araca, bir de Türkiye plakalı remorka denk geldim. Çekicisi Yugoslavya plakalıydı. Onun haricinde kimseyi göremedim, üzgünüm. Dayılarım orada çay içiyor. Dayı, sana afiyet olsun. Bizimkiler gidiyor. Yolumuz açık olsun. Sağ ol. Bak burada da bak bip bip yapıyorlar. Onları bile görmedim sizin yüzünüzden. Hadi görüşürüz inşallah bir gün. Efendim? Tamam, görüşürüz, sağ ol. Kaptan, çok kızıyorsun ya.
Kamyona binin gidin. Kamyon.